Evet. Ne yapıyoruz bakalım kızlar?
Ne?
Ben Paw Patrol'un resmini boyuyorum.
Sen ne yapıyorsun güzelim?
Boyuyorum ben. Yemiyorum, yo yo diyor.
Ne diyorsun?
Yo yo diyorum diyor.
Yo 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 mu?
Evet.
Yo yo yo'yu mu boyuyorsun?
Evet. Niloya, yo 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 değil.
Güzel. Bakalım başka neler yapıyor bizim prensesler. Değil mi? Evet. Öde çalışma ve ödev.
Annem taştan boyayımı boyuyorum diye hayayı kaldırdı bunları.
Ne yaptı?
Kaldırdı.
Neden kaldırdı pastel boyaları?
Çünkü ben hayayı boyuyordum.
Neden boyuyorsun kızım?
Taştan boyayı.
Halıyı bir keresinde boyadı zaten.
Ne yaptı?
Halıyı böyle bir kere boyamış.
Evet.
Neden yaptın öyle?
Ama şimdi bir daha boyamıyorum.
Ya boyamaman lazım değil mi?
Evet.
Çünkü evimizin her yerini boyarsan her yer kötü görünür.
Ama bunun pasta boyayımı çöpe attı.
Ha.
Çöpe mi attı?
Evet.
Saklamıştır belki.
Şaka mı çöpe attı ya?
Hmm.
He, evet. Pasta boyayımı ben evet
Tamam.
kaldırmıştı.
Ben buraya bakarak yapıyorum.
O zaman sen ne yapıyorsun kızım?
Ben buraya bakarak Paw Patrol'un resmini yapıyorum. Geçen gün bunu zorla telefona bakarak yaptım.
Aferin sana, şu anda etkinlik saatindeyiz değil mi?
Evet, bir de şu tel rengin biraz görünmez ha.
Baba,
Tamam.
parmağımda bu çıkmış.
Ne çıkmış kızım?
Bir kere parmağını çiçek yap.
Aa, parmağın yandı mı senin? Bakayım.
Bak.
Hmm.
Yendiği için böyle duruyor.
Bir keresinde Zeren, babam bize böyle bir tane beyaz çiçek almıştı.
Evet, geçer. Parm
Onun şey tarafına soktu parmağını. Neydi böyle, hani böyle delikler oluyor ya.
Hı hı.
İşte o tarafına soktu, elden çıkmadı ya. Annem zorla çıkardı.
Evet.
Çok komik ya.
Elimizi sıcak şeylere sürmememiz lazım.
Evet.
Değil mi Zeren?
Hı hı.
Yoksa ne olur?
Ne oluyor? Elmiş yana böyle oluyor.
Evet, elimiz öyle yanar, ondan sonra da acır, değil mi?
Evet.
Daha dikkatli olmamız gerekiyor.
Annem kıyam sürdü, bıçak tuttu.
Şuraya tuttum.
Sonra bant taktı.
Evet. Olsun tamam. İyileşmesi için her şeyi
Daha
Tasma
yapmışız.
gitti.
tutacağı yok diye ben yaptım tasma tutacağını.
Okula gittik.
Neyi sen yaptın?
Tasma hani tutuyor ya şurası.
Hı hı.
Onu aynısını yaptım.
Evet. Evet.
Sonra geçtim yayada.
Geçti mi? Artık daha iyisin değil mi?
Evet. Geçtim bu çıktı yanınca.
Hmm,
Parlak unca.
Bakayım.
güzel.
Bak.
Acaba mı konuşuyor?
Bu yedi de geçer. Neyse geçer.
Geçer geçer. O 2-3 gün sonra bir şeyin kalmaz değil mi?
Hı hı.
Ama burada bizim öğrenmemiz gereken şey neymiş?
Ne?
Kaplumbağası var ya.
Daha dikkatli olmamız lazım.
Bunu.
Neyi var?
Bu.
Benim de öyle ödevim vardı. Bir tane daha kaplumbağa vardı yanında.
Evet.
Evet, siz ödevlerinizi bitirince ne yapacağız?
Bu var.
Tekrar birer tane daha çıkarabiliriz.
Evet.
Evet.
Değil mi?
Ama kart var. Kart. Bir sürü kart var.
Ya uyurken biz ne yaptık ne
Kağıdımız var, sıkıntımız yok.
Evet.
yaptık?
Bir sürü kartmış var.
Evet, sıkıntımız yok yani. Rahat rahat.
Daha bir şey arayamıyorum.
Bir de şurada çizgi vardı ya.
Hı hı.
Şöyle tüyleri işte. Burada yok diye babam yaptı.
Evet.
Çok güzel duruyor şu anda. Bir de sarıyı içine sokunca biraz siyahlaştı ama.
Hı hı. Hadi bakalım. Devam.
Ama bu yo yo
Lilolu.
Neyi onun ismi neydi?
yo yo ya.
Yoyo'ya? Niloya.
Evet.
Söyle bakalım.
Ni.
Mi mi
Hayır ni.
Hadi söyle bakalım.
mi
Li.
li ya
Yo. Ya. Lile ya.
ya ya ya.
Ha ya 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 diyor.
Ne söyledi?
Lile diyor. Ni.
Bir daha söyle bakalım.
Ni.
Mi
Yo.
ya ya ya
Yo.
Hayır, şöyle. Ni, ni, lo, ya.
mi ya.
Ni yo yo.
<laughs> Olsun.
<laughs> Ama yine de güzel söyledi.
Söylüyor, güzel söylüyor.
Bu yaş yırtılmış.
Neresi yırtılmış?
Yırtılmış mı?
Bu yaş.
Anne? Yok yırtılmamış.
Aynen yırtılmamıştır ya.
Zaten yırtılmamış ki şaka yapıyor.
Şaka mı yapıyorum ki?
Şaka mı yapıyorsun?
Evet. Şaka yapıyorum.
Ay ay şakacı seni.
Ucu gidecek bunun.
Hı?
Kafan döndürüyorum böyle.
Döndürme kızım. Ben sizi böyle şöyle çekiyorum böyle değişik açılardan.
Abla bak dişim üç tane var şimdi.
Evet.
Bu benim.
Hayır 2 2.
Evet. İki tane var. Bu benim, bunun da senin. Değil mi?
Hı hı.
Aferin.
İkimiz aynı bu.
Hı hı.
Bu benim, buradaki de ablamın.
Burada önemli olan ne?
Annem aldı bunları.
Yok, önemli olan ne burada? Paylaşmak değil mi? Bakalım nasıl olmuş, bir kontrol edelim. Gayet güzel.
Ben artık böyle kayayamıyorum.
Burada yok çünkü yan dönmüş.
Hı hı.
Baba artık ben böyle kayayamıyorum.
Evet. Nasıl karalı?
Düşerce buluyorum.
Aferin sana. Boyama şeklini değiştirdin değil mi?
Evet.
Evet. Karalamadan çıktı, artık boyamaya geçti. Ama biraz da renkli kalemlerle boyasan güzel olmaz mı? Güzel olmuş.
Geçiyoruz. Bak.
Evet.
Bence elbisesini kırmızıya boya.
Tamam.
Saçını da sarıya boya.
Ablanın tavsiyelerini de yapabilirsin ama kendin de renkli boyayabilirsin. Biraz renkli, siyahla boyama.
Yeşil.
Tamam. Siyahtan çık artık.
Çıkmaz mı? Çıkar mı?
Çıkar.
Ha, kırmızıyla elbisesini boya.
Tamam.
Ayakkabılarını da pembeye boya.
Evet.
Pembe zaten ten rengimin yanında.
Sende yok.
Gitti. Gitti.
Ne diyor?
Liloya yok diyor Liloya. Lili.
Evet. Herkes istediğini çıkardık değil mi? Kim ne istediyse onu çıkardık.
Tamam boyadım.
Evet.
Üstünü de boyadım.
Evet.
Biraz daha boya, biraz daha. Çok az boyadın. Hadi bakalım.
Çiçeklerini boyayayım.
Hı hı, çiçeklerini de boya.
Çiçek.
Çiçeklerini şeye boyasaydın ya.
Ne?
Yeşile.
Yeşiliye boyamıyorum.
İyi o zaman kaplumbağayı yeşile boya.
Küçükler de varmış. Boyamadım. Boyadım. Bak.
Tamam, saçlarını sarıya boya.
Ya lan kapatmıyor lan.
Aa, aa, şşt.
Lan
Bak bana bak nasıl konuşuyorum.
kapatıyor. Bu kadar gidecek.
Hadi devam et. Hadi boyamaya devam et hadi.
Ben ya.
Hadi boyamaya devam et bakayım kızım.
Ben çok seviyorum. İşemek istiyorum.
Yiyor mu? Yiyor ya ne ya?
Evet ben bunu hep içiyorum.
Ya her zaman yiyor ya yiyor ya yiyor ya ne? İp gibi bir isim. Yiyor ya.
İp mi? İp değil ki bu.
Hatta
Ne?
Yu yu yu.
ip gibi bir isim. İp ip.
Yu yu yu.
<laughs> Yu yu yu.
Yiyor.
Evet.
Yo yo ne ya?
Yu yu yu.
Yo yo gibi bir isim.
Evet. Yu yu yu.
Yiyor yo.
Evet. Yu yu yu.
Ay yo yo yo. Onunla ayaklarını boyayacaksın.
Tamam.
Tamam. Tamam. Doğru. Yüzde tamam.
İkisini de boyayacağım. Kaplumbağayı boyayacağım.
Babayı.
Çünkü bunun kafası yok. <laughs>
Kafası yok mu?
Evet.
Bak. Bazen zaten kafası kayboluyor çünkü kapın böyle içine giriyor.
Evet.
Tamam da
Sanki yok oluyormuş gibi oluyor
Hı hı.
bunun da kafası yok.
gerçekten. Onun kafası var.
Yok yok yok.
Var.
Şaka yapıyor, yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
<laughs> Yok.
Var.
Var yok.
Yoksa yoktur.
Var yok.
<laughs> Var mı yok mu? Hadi bakalım.
Var.
Var.
İkiniz de var dediniz.
Evet.
Değil mi?
Vay vay.
Ben senden daha çok boyadım ha.
Ne? Bana ne? Boya boya.
Of, ellerim terledi ya.
Boya istiyor, pasta boya istiyor.
Pastel boya mı?
Pastel boyasını mı istiyormuş, pastel boyasını?
Onu da söyleyemiyor ki, pastel boya diyor.
Olsun. Ama biraz daha büyüdüğü zaman daha güzel söyleyecek, değil mi?
Evet, o çok komik değil mi?
Hı hı.
Pastel boya. Pastel.
Aa, bana bakın. Gözüm gitti.
Ben de mi?
Gözüm gitti benim.
Aa, siz çok değişik oldunuz.
<laughs>
<laughs>